Orta kulak enfeksiyonu nedir, neden olur?
Orta kulak enfeksiyonu kulakta ortada bulunması gereken hava boşluğunda sıvı ya da enfeksiyon pas birikmesidir. Çocuklarda genellikle nedeni geçirilen üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Çeşitli virüsler buna yol açar. Tabii ki çeşitli bakteriler de buna yol açıyor.
Peki akut ve kronik kulak enfeksiyonu ayrımı nasıl yapılır?
Eğer bir kulak enfeksiyonu 6 haftadan uzun sürdüyse ve bu dönemde de çeşitli ilaçlarla tedavi edildiyse biz buna artık kronik bir kulak enfeksiyonu diyoruz. Akut enfeksiyon ise daha önce hiçbir şikayeti olmayan bir çocukta zaten bunu doktor fark edebilir. Kulak zarı aniden kızarır, ağrı başlar, ateş başlar, nezle öksürük başlar. Zaten çocuk kulağımda bir doluluk var der, çatır çutur sesler duyuyorum der veya da duymam azaldı der. Yani tüm bu bulgular akut enfeksiyon oluyor.
Hangisi daha sık görülür peki?
Akut enfeksiyon ve akut enfeksiyon o kadar çok sık görülür ki bir kere çocuklar 1 yaşına geldiklerinde çok büyük bir çoğunluk en az bir kulak enfeksiyonu geçirmiş ve bununla ilgili antibiyotik almış bulunuyor. 7 yaşına gelene kadar %95 birden fazla kez kulak enfeksiyonu geçirmiş oluyorlar. Yani 7 yaşından önce hastaneye gidip antibiyotik alma nedenlerinin başında orta kulak enfeksiyonu geliyor.
Peki çok yaygın mıdır hocam? Görülme oranı nedir?
Yani çok yaygındır. Özellikle kış aylarında iyice yaygındır. Hani neredeyse bir normal günlük hayatta muayenehaneye gelen hastaların neredeyse yarısı orta kulak enfeksiyonudur.
Daha
Ama bu çocuklar için böyle. Erişkinlerde rakamlar tabii ki daha düşük.
kaç yaşında görülmeye başlanır hocam? Bebeklikten itibaren görülür mü yoksa?
Evet, yani ilk 3 ayda da görüyoruz. Hatta yuvaya giden kardeşi varsa bu büyük bir risk grubu oluyor. Veya da evde diyelim ki çok sigara içilen bir ortamda bir bebek büyüyorsa veya da bebeğin ailesinde anne babadan biri vaktinde çok antibiyotik kullanmışsa bu bebekler risk altında oluyor. Yeni doğan döneminde bile olabiliyor. Yani bebek mesela enfeksiyon geçiriyor. En sık RSV'de görüyoruz. Bebeklerde neredeyse birkaç tane ilk bir yaşına gelene kadar bu enfeksiyondan geçirebiliyor. Yani koronasından tutun influenzasına kadar her enfeksiyon bebekte orta kulak enfeksiyonuna yol açabiliyor.
Bazı çocuklarda çok sık görülüyor mesela hocam. Bunun tam olarak sebebi nedir? Ayda bir kere, iki kere, bazen yazın artıyor, bazen dediğiniz gibi kışın artıyor. Bu neye göre belirleniyor?
Birçok risk faktörü var. Mesela eğer bebekse yatar pozisyonda biberonla besleme önemli bir risk faktörü oluyor. Yani onun için tüm ailelere hep şeyi söylüyoruz. Bebeği beslerken yarı oturur pozisyonda bu şekilde besleyin. Çünkü böyle beslediğinde mamalar genize kaçıyor. Bu da besi yeri oluşturuyor bakteriler için. Emzik kullanımı da bazı bebeklere çok iyi gelmiyor. Kulak enfeksiyonu geçirme riskini arttırıyor. Sigara dumanı çok önemli. Yani bebeği olan aileler, hatta çocuğu olan aileler ev içinde kesinlikle sigara içmemeli. Alerji önemli bir risk faktörü çocuklar için. Reflü önemli bir risk faktörü. Özellikle kilolu çocuklarda ve bir de kötü besleniyorsa reflü olma riski artıyor. Reflü olunca burun, geniz, oradaki deri tahriş oluyor, enfeksiyon gelişme riski artıyor. Ailesinde böyle bir şey olması önemli bir risk faktörü. Bir de erkek çocuklar kızlara göre daha sık orta kulak enfeksiyonu geçiriyor. Yani cinsle de bir bağlantısı var. En önemlisi de yuvaya başlamak. Çünkü orta kulak enfeksiyonu en sık yuva çocuklarında görüyoruz. Ve oyun grupları çocuklarında, yani genellikle 6 ay 3 yaş arasındaki çocuklarda en sık oluyor bu. Bebek eğer tam bu yaş grubunda yuvaya giden bir kardeşi varsa otomatik olarak ona da kolaylıkla geçebiliyor.
Peki hocam, biraz önce dediniz ki bazı çocuklara emzik iyi gelmiyor. Şimdi bu çocukta kulakla alakalı sıkıntı çıktıktan sonra mı ortaya çıkar ve aile artık kullanmamaya başlar?
Şimdi tabii ki yani buradan aman emzik vermeyelim bebeğe, kulak enfeksiyonu olacak gibi bir şey anlaşılmasın. Çok sık mesela bebek her ay hastalanıyor, doktora gidiliyor, yüksek ateş ve kulak enfeksiyonu ve antibiyotik yazıyor doktor her seferinde. O zaman bu bebeklerin biraz ev içindeki şeylerini değiştirmeye çalışıyoruz. Dik yatırıyoruz, dik pozisyonda besliyoruz. Emzik vermemeye çalışıyoruz, biberonla beslememeye çalışıyoruz, evi iyi havalandırıyoruz, burnunu hep açık tutmaya çalışıyoruz gibi.
Hangi belirtilerle ortaya çıkar? Küçük bir bebek belki dile getiremez bunu ve ağlayarak ortaya çıkar. Daha büyük çocuklarda nasıl ortaya çıkar?
Şimdi küçük bebeklerde genellikle bebek beslenmeyi kesiyor. Çünkü yutkunma, özellikle de emerken emmek istemiyor çünkü kulağı daha çok acıyor. Bebek sırt üstü yatırıldığında daha çok ağlıyor. Çünkü yattığında burnu daha çok tıkanıyor ve kulağındaki basınç hissi artıyor. Yani bebek kucakta rahat ama yatırıldığında ağlıyorsa hastayken kulağında bir şey olabilir, baktırmak gerekir. Yüksek ateş varsa, iştahsızsa, kusuyorsa, ishali varsa kulak enfeksiyonu var mı diye muhakkak görmek gerekiyor.
Nasıl tanı koyuyorsunuz hocam?
Aslında tanı çok basit. Bu otoskopla, yani bir ışık ucunda kulağının içine bakarak kulak zarını görüyoruz. Kulak zarının arkasında sıvı olabilir, enfeksiyon olabilir, kulak zarı aşırı kırmızı olabilir, dışa doğru bombeleşmiş olabilir. Tüm bunları görebiliyoruz. Aileler bazen evde bebeğin kulağına bastığımda çok ağlıyor diyorlar.
Ya bu da tabii ki bir bulgu ama bazen de kulak enfeksiyonu ağrı yapmadan da olabiliyor.
Bunun için bir doktordan yardım almak gerekiyor.
Evet, ya bir bebeğin ateşi varsa, hele 6 aydan küçükse bence doktora gitmek gerekiyor.
Peki hocam, tespit ettiniz diyelim. Nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz peşinden?
Antibiyotik vermek gerekiyor ama antibiyotikten önce bir kere çocuğun ağrısını kesmek gerekiyor. Yani kulak enfeksiyonu varsa ağrı kesici veriyoruz. Çünkü bu da bir miktar hem kulaktaki sıvıyı, ödemi azaltıyor ve çocuk rahat uyuyabiliyor, beslenebiliyor. Böyle olunca da enfeksiyonu daha kolay atlatabiliyor. Bazen muhakkak antibiyotik vermemiz gerekiyor. Bazı durumlarda ise mesela diyelim ki çocuk 5-6 yaşında, aile tekrar getirebilir. Yani kontrol mümkün ve bir de çocuğun genel durumunda çok kötü değilse birkaç gün antibiyotik vermeden bekleyebiliyoruz. Ama 6 aydan küçük bebek kulak enfeksiyonu var, muhakkak antibiyotik veriyoruz. Veya da yaşın ne olursa olsun çift taraflı kulak enfeksiyonu var. Hem sağda hem solda yine antibiyotik veriyoruz. Veya da çocuğun genel durumu 39 derece ateşi var, 3 gündür devam ediyor. Bu çocuklara da veriyoruz.
Kulak enfeksiyonunda antibiyotik kullanım süresi ne olmalı?
Yine çocuğun yaşına ve enfeksiyonun şiddetine bağlı olarak antibiyotik süresi değişir. Mesela küçük bir bebekse, yani genellikle 2 yaştan küçüklerde 10-14 gün, yani kulağın tamamen iyileştiğini görene kadar antibiyotiği veriyoruz. Ama daha büyük çocuklarda bazen mesela diyelim ki 2-5 yaş arasındaki çocuklarda bazen 7 günlük ilaç tedavisi yetebiliyor. Ama böyle bir durumda yani kısa süreli ilaç veriyorsak 7. günde veya da 5. günde kontrol etmemiz gerekiyor. Düzeldi mi? Antibiyotiği de aileye şöyle söylüyoruz. Çocuğun hiçbir ihtiyacı yani şikayeti de olmayacak. Yani ekstra bir ateş düşürücü vermeye ihtiyacı olmayacak. Süper iyiyse, eski haline geri döndüyse 2-3 gün daha ilaç tedavisine devam etmesi gerekiyor. Yani bugün çok iyi, bugün kesmiyoruz. Yani 2-3 gün daha devam edip öyle bırakıyoruz.
Söylediğiniz gibi erken kesildiğinde aslında bu antibiyotik direncini geliştirmiyor mu?
Çok, evet, söylediğiniz çok doğru. En büyük sorunumuz antibiyotik direnci ve genellikle de antibiyotik direnci şöyle oluşuyor. Aile kendi kendine şu anda antibiyotik vermeliyim diye karar veriyor ve 24 saat sonra diyor ki ah boş yere verdim, bak çocuk çok iyi diyor, kesiyor. Sonra 3 gün sonra o çocuk tekrar ateşleniyor, şikayetleri geri geliyor. Aynı ilaca gene başlıyor ama gerekli süreyi vermiyor ve o ilaca karşı kesinlikle gelişmiş oluyor direnç.
Hastalık da daha şiddetlenmiş oluyor aslında.
Evet ve bazı durumlarda da artık o ilaç hiç etkili olmuyor, daha ağır, bazen de ikili üçlü antibiyotik kullanmak durumunda kalabiliyoruz.
Peki hocam, direnç gelişiminde tedavilerin işe yaramadığı bir noktada gelebilir mi?
Gelebiliyor ama Allah'tan çok farklı, değişik, çeşitli antibiyotikler var. Ama bizim tercih ettiğimiz şey kulak enfeksiyonunda şu oluyor. Her seferinde tedavi olabiliyorsa çocuk aynı ilaçla devam etmek. Çünkü orta kulak enfeksiyonunda yanlış tedavi, kısa süreli tedavi, gereksiz tedavi, yani tüm bunlarda direnç gelişimi kolayca oluyor. Çünkü bir sonraki sefer aynı ilaç işe yaramıyor. Bu sefer başkasını deniyorsun. Olmuyor, onu deniyorsun. Aynı ilaçla gitmek tedavi ettiği müddetçe tercih ettiğimiz şey oluyor.
Peki tedavi edilmeyen orta kulak iltihabı ne gibi sorunlara yol açabilir? Örneğin duyma güçlüğüne sebep olur mu?
Duyma güçlüğüne sebep oluyor, özellikle de ileriki yaşlarda. Yani 40-50 yaşlarına geldiği zaman hasta çok erken yaşta kulaklık takmak durumunda kalabiliyor. Ama duyma güçlüğü bir yana kulak enfeksiyonu ilerleyebiliyor. Yani en sevmediğimiz, çünkü burası içeride bir yer, mastoidit dediğimiz buradaki kemiğin iltihaplanması. Yani enfeksiyon kemiğe geçiyor. Kemiğe geçtiği anda bu çok tehlikeli, hastaneye yatırmamız gerekiyor. Yani çocuk ateşli, antibiyotik kullanmıyor ve kulağının arkasında aile kırmızılık, şişlik fark ediyor. Bu erken bir belirti, hemen hastaneye gidecek ve ona uzun süreli belki de damar yoluyla antibiyotik verilmek durumunda kalınacak. Aynı şekilde menenjit yapabiliyor yerleşimi nedeniyle. İç kulakta bizim dengemizi sağlayan tüm yapılar var. Onları tutabiliyor. Onları tutarsa denge bozuklukları, siniri tutarsa kalıcı duyma kaybı. Aynı sinir yoluyla beyine giderse maalesef menenjit veya da beyinde veya da bu sinüslerde, kavernöz sinüslerde apse gelişimi görüyoruz. Ve bu aslında bayağı tehlikeli bir durum. Yani beyine pıhtı atmış gibi kötü etkileri olan bir durum. Ama bizim en sıklıkla gördüğümüz komplikasyon, bunlar daha ileri aşamalardı. En sık gördüğümüz komplikasyon çocuğun akciğerine enfeksiyonun inmesi. Çünkü kulaktaki iltihap tedavi edilmezse genize akıyor. Çocuk gece yattığı zaman genizden geriye akciğerine doğru uykuda yatıyor. Ve aynı enfeksiyon o andaki vücut direnci iyi değilse zatürreye yol açabiliyor. Veya da kulak zarı delinebiliyor. Yani çeşitli bir sürü soruna yol açabiliyor.
Hocam hangi durumlarda işitme testi yaptırmak gerekir?
Şimdi eğer bir çocuk çok sık kulak enfeksiyonu geçiriyorsa, mesela son 6 ayda 3-4 kere geçirdi veya da çocuk kulak enfeksiyonu geçiriyor ama kulağının arkasında doktor diyor ki sıvı birikti.
Ve bu sıvı birikmesi durumunda bazen 3-6 ay sıvı orada kalabiliyor. Mesela bu çocuklara da bir işitme testi yapmak gerekiyor. Veya da o kadar çok sık hastalanıyor ki geniz eti var mı? Yani tüm kulak burun boğaz kararı bazen de işitme testi yaparak da karar veriyor. Yani çocuğun işitmesi bu enfeksiyonlar sonucunda kötüleşmişse o zaman buraya tüp takmayı veya da bir geniz eti operasyonu düşünülüyor.
Kulak enfeksiyonları önlenebilir mi?
Bir miktar önlenebilir. Yani aşılar var. Bazı aşılar orta kulak enfeksiyonunda çok etkili. Özellikle zatürre aşısı, çünkü pneumokok en sık etkenlerden biri kulak enfeksiyonuna yol açan. Çünkü zaten enfeksiyon önce yukarıda başlıyor, sonra aşağıya inip zatürre yapıyor. Karma aşının içerisinde yer alan HIP, yani Haemophilus influenza B denilen başka bir bakteri var. Bu bakteri çok sık menenjit ve kulak enfeksiyonu etkeni. Yani bunlar bayağı bir sıklar. Kısaca bir çocuk karma aşısını, zatürre aşısını yaptırırsa, kulak enfeksiyonu yani aşılarını ihmal etmezse bayağı işe yarıyor. Bazı çocuklara da grip, özellikle çok sık kulak enfeksiyonu geçiriyorsa her yıl grip aşısı yapmak engelliyor. Bir de mesela prematüre bebek. Prematüre bebekler kulak enfeksiyonu geçirmeye diğer çocuklara oranla daha yatkın oluyorlar. Bu çocuklarda antibiyotik kullanımını azaltmak için RSV aşısı yapmak da çok işe yarıyor. Çünkü RSV denilen virüs bebeklerde en sık kulak enfeksiyonuna yol açan virüslerin başında yer alıyor.
Kulak enfeksiyonu geçiren çocuklara evde ne yapmaları tavsiye edilir?
Bir kere çok iyi beslenecek. Solunum yolunun sevmediği yiyecekler var. Şeker, karbonhidrat, unlu gıdalar, kızartma, paket gıda, şekerli içecekler. Çünkü bunların hepsi, bir de süt maalesef iyi gelmiyor. Çünkü neden süt diyeceksiniz? Süt de reflüyü arttırıyor, süt de yapışkan yapıyor tüm salgıları. Yani kolay atılabilir halden daha çok böyle yapışkan bir hale getirebiliyor. O da reflüyü arttırabiliyor. Şimdi reflü arttığı zaman bu yiyeceklerle daha kolay hasta oluyor. Diğer taraftan da bağışıklık sistemi de bu yiyecekleri sevmiyor. Onun yerine midede az kalan sebzeler, meyveler, ondan sonra doğal beslenme. Tüm bunlar tam tersine hem buradaki bağışıklığı sağlıyor hem de reflüyü engellediği için daha çok işe yarıyor. Sigara içilmemesi çok çok önemli. Çocuğun açık havada dışarıda oyun oynaması, küçük bebekse de bu sefer pusette ya da ana kucağında Veya da kanguruda parka gitmesi onun solunum yolunu epey koruyor. Çünkü şöyle oluyor, bizim akciğer, burun, orada çalışan çeşitli böyle tüycükler var. Bunlar bizdeki tüm balgamları, ifrazatları dışarı doğru atıyor. Bu silyalar, yani tüycükler ne zaman çalışıyor? Açık ve temiz havada daha iyi çalışıyor. Ya da hareket eden çocuklarda da aynı şekilde çocuk birkaç koşuyor parkta, öksürüyor, aileler ah parka götürdüm işte koştu öksürdü gibi algılıyor. Halbuki çocuk solunum yolunu temizliyor.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.